Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi hilesi ve Instagram beğeni hilesini göstereceğim. Bunun yanında story görüntülenme, yorum gönderme gibi bazı hileleri göstereceğim. Ama öncelikle fake bir hesap açmanız lazım. Niye fake bir hesap açmanız lazım? Çünkü hesap şifresi değiştiriliyor veya çalınıyor. Fake bir tane hesap açın. Ben zaten sitenin linkleri göndereceğim sitenin linklerini koyacağım açıklama kısmına. Bu da benim Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Şimdi buradan Instagram ile giriş yap diyoruz. Şimdi size yeni bir tane hesap oluştur var burada. Yeni bir tane hesap oluşturmanız lazım Instagram'dan. Şuradan çıkış yapayım. Buradan kaydol. Buradan cep telefonu veya cep telefonu numarası veya e-posta girmeniz lazım. Fake hesabımızı açtık. Ben şöyle fake bir hesap açtım. Söylediğim gibi fake hesap açın, yoksa hesabınızın şifresi değiştirilir. Şimdi buraya kullanıcı adınızı, bu oluşturduğunuz fake hesabın şeyini yazacaksınız. Kullanıcı adı ve şifrenizi, ama sakın kendi hesabınıza girmeyin, şifresi değiştirilir. Bakın beğeni gönder var, takipçi gönder var, yorum gönder var. Sitelere göre değişiyor. Bazı sitelerde 100 takipçi gönderebiliyorsunuz. Bazı sitelerde ise 5, 3, 2. Takipçi gönder diyoruz. Buradan kullanıcı adı falan diyor. Buradan özel ID, URL, buraya kullanıcı adı. Sizin fake olmayan, gerçek olan hesabınızın, asıl kullandığınız hesabınızın ismini giriyorsunuz. Kullanıcıyı bul dediğimizde evet buldu zaten. Profil resminizi gösterir. Burada sayıyı 5 yapın. Gönder. Bakın 5 tane gönderildi. Ben size kanıtını göstereceğim birazdan. Şurada dursun. Bu siteyi kapatabiliriz. Sonra ikinci takipçi sitemize Instagram ile giriş yap. Fake hesabınızı
Sonradan bir daha denemeyin arkadaşlar. Niye derseniz çünkü olmayacaktır. Şifresi değiştirilmiş olacaktır muhtemelen. Evet, şu anda girmesini bekleyeceğiz. Hatta diğerini de yapayım.
bazı sitelerde geç girebiliyor. Aynen girdi. Bakın söylediğim gibi sitelerden sitelere değişiyor. Beğeni var. Sonra takipçi var, yorum var, story görüntülenme var, kaydetme var. Kullanıcıyı buradan yine isminizi, gerçek olan hesabınızı yazıyorsunuz. Takipçi mesela bunda 60 ise sayıyı yükseltebilirsiniz. 25 yapıyorum ben. Gönderim başlat.
Ben size kendi hesabımda göstereceğim. İlk başta zaten gördünüz, takipçim 1583 civarı bir şeydi. Bak, gönderiyor. Sonra diğerine giriş yapalım. Bunda da size beğeniyi nasıl göndereceğinizi göstereceğim. Evet, zaten kendiliğinden giriş yapmış burada. Beğeni. Bir dakika şuradan. Şöyle giriş yap diyelim. Şu an giriş yapmasını bekliyoruz. Buradan şuna bastığına girmiyor maalesef. Ama arkadaşlar söylediğim gibi bakın takipçiler gönderiyor. Şuradan beğeniye basarak beğeni gönderebilirsiniz. Sonra yorum gönderebilirsiniz. İzlenme gönderebilirsiniz. Kaydetme gönderebilirsiniz. Benim yaptığım bu. Bir de GT var ki ben GT yapıyorum genellikle. Ama bunu da yapıyorum. Yani en çok yaptığım bu. Niye? Çünkü mesela bir günde, yani şöyle söyleyeyim. Bir günde üst üste iki hesap açıp gönderirseniz 2 saatte toplam 300 takipçi, 400 takipçi oluyor hesabınızda. Bu hileyi yaparsanız. Ban yeme riski var mı? Hayır, ban yeme riski yok. Ben orijinal hesabıma sadece bir defa yaptım. Onda da şimdi zaten göstermek amaçlı. Evet arkadaşlar, videomuz son buluyor. Kendinize iyi bakın. İyi günler.